Cause he know this about to pick. Eating breakfast, not in two. When I curve him, he be still. I like you too. He my man, he my boo, he my type. He so cute. I want him, I want you too. Be cool like you, wobbling around in your high heel shoes. I'm clumsy.
Ay enerjimizi de yükselttiğimize göre video için hazırız. <laughs> Siz enerjinizi nasıl yükseltiyoruz? Biz böyle yükseltiyoruz. <laughs>
Tamamen böyle.
Ondan sonra hazırız, tamam. Video öncesinde neler oluyor, video arkasında neler oluyor bir bilseniz zaten <laughs> asıl kıyamet orada kopuyor.
Hadi.
Yani bu zaten bütün esprilerini video sonrasında, <laughs> video arasında falan yapıyor, tamam. Videoyu başlamadan önce espri yapıyor. Dedim ki kızım videoda yapsana. Videoda böyle duruyorsun. <laughs> Aslında çok eğlencelisin ama <laughs> o yanına biraz göster.
Dayak yedim şu an ama.
Ay o değildi, ben sabahtan beri üşüyordum, üşüyordum, hem de nasıl üşüyordum. Yemin ederim şurada bir iki dans <laughs> ettim. Ya bir de sizin görmediğiniz burada da dans ettim bayağı böyle. Oh.
Tamamen böyle de böyle.
Isındım ısındım yani, şu fazla geldi açıkçası da işte artık buraya oturmuş bulunduk yani çıkaramayacağım şimdi.
Ben sporumu yaptım yani şu an.
Ay peki biz bugün ne yapacağız? Ne yapacağız?
Acılı noodle challenge.
Challenge yapacağız. Bizden challenge videosunu çok istiyordunuz. Challenge yapalım dedik ama noodle'la hem de double acılı bir challenge yapalım dedik. Şöyle bir acımız var.
Şimdi yanında gösterirsek.
Of of. King diyor. Ya ben bunu bir acılı noodle ASMR videosu yapmıştım biliyorsunuz. O zaman almıştım metrodan. Sos olduğu gibi duruyor biliyorsunuz. Acı yenmiyor evde. Şimdi dedim ki Mislina var mısın? Mislina varım dedi. Ha dedi. Aman dedi. Sen dedi.
Koklar mısın?
Sen dedi. Kimsin dedi. Ben seni bir yeneceğim dedi. Göreceksin dedi. Yoğurt yemeye hakkım bile olmayacak falan dedi. Bitiren. <laughs>
Ben dedim sen kesin kaybedersin çünkü sen noodle'ın çili sosunda bile yemeyi sevmiyorsun dedim.
Evet yiyemiyorum. Acı geliyor. Düşün yani artık o derece hassas.
Yani ben kazanacağım, artı üstüne boşuna acı yemiş olacağım.
<laughs> Şimdi bir de şöyle bir şeyimiz var. Acılı noodle'ını bitirecek. Bitiren kişi yoğurt yemeye hak kazanacak. Bitiremeyen yoğurt da yemeyecek. Nasıl?
Bir kokla bir.
Koklamasam
Kokla bir.
ay falan.
Oo. <laughs>
Ay noodle'ları böyle çok sulu bırakmadım ki bir de suyu acı olmasın. <laughs> Daha çok acı olabilir diye.
Ölmeyelim sonra yani.
Öf, öf sorma. Şöyle bir karıştırayım önce. Suyu gözümüzün önünde dursun da. Ne yapıyorsun? Pardon, ne yapıyorsun? Ne anladık noodle'ın elini?
Canım.
Ben de yedim.
Ye.
Bitirdim noodle'ı.
Aa, bir tane aldım ben.
Allah Allah, ilk kaşla göz arasında. Bir
<laughs> Canım çekti.
dedim ki çok aç karnı yapmayalım. Daha çok belki dokunur. Öncesinde bir şeyler yedik.
Olabilir. Noodle noodle'dur. Atıştırmalık bu.
Yani hani ben...
<laughs> Ver ben koyacağım.
Tamam bir dakika dur. Benim pek acı kültürüm yok. Hangi acı daha acıdır pek bilmiyorum. Ayrıca metroya gittiğimde acı sosların bölümüne gittiğimde bence çok abartılı pahalıydı acı soslar. Ben de şöyle uygun fiyatlı bir acı sos almıştım. Bu da fena yani.
Ama kokusu burun açıyor yani.
Fena. Fena ama rengi bir tuhaftı. Hatırlıyor musunuz? Benim noodle'ımı çok tuhaf yapmıştı. Böyle pembe gibi tuhaf bir renk yapmıştı.
Çok abartmayalım. Bak acıyalım.
Nasıl yapılır biliyor musun? 3 pom. Paç paç paç.
Sen benimkine sık, ben seninkine sıkayım.
Ha? Düşmana sıkar gibi sıkacağına eminim.
<laughs> Hayır vallahi. Vallahi abartmayalım anne.
Ama sen bak noodle'ını yediğin için azalmış. Ben de yiyeceğim eşitlik zaman.
Ben bir tane yedim.
Bir tane sade noodle, bir tane sade noodle'dır.
Abart. Oha anne bitirdin. Asıl sen bitirdin. Okey, öyle bir şey yedim ben de.
Şöyle bir şey işe. Ha, yarısını yemişsin. Bana ne bunun sade yemek?
Çeyreğinin çeyreği o be.
Bana ne ya? Acı yemek var bir de bunun. Sade yerim daha iyi.
Ama hadi. Yer misin artık? Sen bana sık, ben sana sıkayım.
3 pom.
Sen bana sık.
Sıkıyorum.
3 pomp çok fazla.
Ama aşkım o zaman ne anlamı kalır değil mi? Bu bir challenge.
<laughs> Challenge namını öldürecek bizi.
1, 2, 3.
Ben mi düşmanıma gibi sıktım ama sıktı yani şu an.
Şöyle bir de aşağı döküldü mü? Dökülmemiş iyi. <laughs> Of.
Ver.
Dur dur.
Ver ver ver.
Aşkım aynı şekilde sıkacağım.
Ver ver ver. Tamam ver.
Kameraya göstereceğim.
Tamam ben de aynı şekilde sıkıp kameraya gösterebilirim.
Böyle çok bastırma, ben sana az bastırdım. <laughs>
Şelale gibi sıktın. <laughs> Gözüktüğü kadar bu arada.
Şöyle tutayım, yardımcı olayım sana hadi. Yeter yeter.
Sen de aynı sıktın.
Ay 3 valla eşit oldu çok da. Kimse kimsenin hakkına da girmeyecek. Bir de bir şey söyleyeceğim, ben bunu çok bekletmeyeceğim çünkü beklettikçe acısını daha çok veriyor.
Ne ya? Oo.
<laughs>
Daha güzel challenge'lar vardı. <laughs> Neden bu?
Yani daha güzel challenge'lar da gelecek bu arada. İstediğiniz challenge'ların hepsini sırayla yapacağız Mislina'yla.
Oha yalnız rengi çok güzel oldu. Çok güzel bir kırmızısı var.
Renge bakar mısınız? Ben ilk olduğunda çok şaşırmıştım böyle.
Bu kırmızı şey kırmızısı gibi.
Pembe gibi.
Yok sıçtın kırmızısı. <laughs>
<sighs> Allah'ım. Başlıyor muyuz Mislina? Ben başlayacağım.
Bir saniye aşkım. Acı. Yani acı bana.
İlk önce acı değilmiş gibi geliyor. Ondan sonra vuruyor gibi.
Tamam aşkım.
Annem önceden söyleyeyim de bil. <laughs> Çok tehlikeli. Bir.
Bir saniye aşkım.
Ay ben hızlı da yiyemem şimdi. Hayırlısı. Bir, iki. Ben senin önce başlıyorum.
Ben bir saniye.
Seninki niye tam pembe olmadı? Niye benimki daha çok gibi? Seninki daha mı az karıştı yoksa benimki daha mı çok kırmızı?
Anne.
Hı. Şu an çok stresliyim, tamam mı? Bir, iki.
Bir saniye aşkım. Shit.
Başlıyoruz.
Bir saniye aşkım.
Aşkım ama bir saniye bir saniye sıkıldım artık ya. Ne yapıyor?
Peçeteyi alıp yiyeceğim.
Niye?
Ne yapayım, düşsün mü?
Şunu önüne alsana şöyle.
Hayır, daha rahat böyle.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yeni yeni adetler. Bu ne be? Nasıl yerse ye. 1, 2, 3.
Hayır hayır. Peçeteye almana izin vermem. Bütün acı sonunda kalıyor. Şöyle şöyle. Koy oraya.
O nasıl batıyor lan?
Koy oraya. Koy. Ben biliyorum sosu orada kalıyor be. <laughs> Ağzım acı zaten. Ne olur ya. Oha, burnum akmaya başladı bile.
Oh. Anne bırak, zorlaştırmayalım bu işi. Anne bırak. <laughs> Oo.
Oha, hani bu sonradan vuruyorduk?
Sen ne dedin ama benim sana sormam lazım.
Ay durdukça bekledikçe acı artmış gibi.
Aslında yok be, o kadar kötü değil. Yok şu an beni rahatsız etmiyor cidden.
Bence sana az sıkmış o.
Manyak. <laughs> İç sesim konuştu, özür dilerim. <laughs> Ben içimden söyleyecektim, dışıma vurdum.
Allah'ım ya. <laughs> Yani insanlar neden böyle keyfi şekilde kendini bu kadar acı çektirir? Niye?
Çok acı değil ya.
Zaten hayat yeterince acı değil mi? Niye bir de böyle şeyler yiyorsunuz da iyice hayatı çekilmezden geçiyorsunuz? Bence çok saçma.
Dilim şu an çok tatlı bir biçimde yanıyor. Hoşuma gitti.
Midem yandı. <laughs> Çünkü acı.
O şeyler, TikTok'ta şeyler var ya, bir hızlı hızlı hareket ediyor müzikle. Diğeri yavaş yavaş yiyor.
Bak. Yoğurda önce kavuşan ben olacağım.
Anladın mı? Yüzüm burnum her tarafım sos oldu.
Aa. Hadi hadi. Ben bitirdim, ben bitirdim, bitirdim ben. <coughs> Şuralarım yanıyor, niye? Bu buralarıma kadar yanıyorum şu an.
Ben sana yutkunurken canım ediyor.
Ben kazandım oğlum. Aa, şurada bir şey var gibi. Şuralarım. İyi mi? Dudaklarıma bir şey oldu. Dudaklarıma buralarına kadar yanıyor şu an. Hissetmiyorum. Şuralarım, buralarım daha çok acıyor. Şuralarımı hissetmiyorum. Yoğurdu tutayım.
Ama sadece dilim bir de gırtlağım yanıyor.
Boğazım yanıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane cips var ya böyle. Challenge yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki onu yapın.
Hayır.
Onda ölüm riski var. Ben yapar mıyım hiç?
Ölüm riski mi varmış?
Onca ASMR yapan kanal yaptı. Onlara bir şey olmaz. Gelir ben de olur. O zaman tüm dünya adımızı duyar işte.
Belki daha çok aboneye sahip oluruz diyor.
Gerizekalı YouTuber acı yiyerek <laughs> ünlü.
Şu ana haber değil mi?
Aynen. Öldüğümüzün yanında bir de üstüne bir sürü millete hedef gösterirler bizi sövsünler diye. İç hadi iç. Sana bir şey değil mi? Kilolarca yoğurt yiyebilirim. Aa, yani. Ama ben bu şeyi yedikten sonra dudaklarımın aldığı renge çok hoşuma gidiyor. Çok beğeniyorum. Yanıyor, yanıyor. Nasıl yanıyor anlatamam ama kendiliğinden böyle harika bir rengi oluyor. Bakar mısınız? Bu ASMR'da da öyle olmuştu. Bir de böyle şey oldu. Çerçeve kabardı, şişti. Sanki bir sürü uygulama yaptırmışım. Görmen lazım. Dudaklarım 2-3 beden büyüdü ya. İyi misin? Ne oldu? Hayırdır? Hayırdır? Bir havalardaydın sanki.
Hayır, dilim yanıyor ama hani ölüyorum falan değil.
Yalnız var ya, ben bu challenge'ı hiç bitirebileceğimi zannetmiyordum. Çok ciddi psikolojik olarak hazırlandım. Mislinle yeneceğim diye. Daha doğrusu ay mama yiyorlar. Daha doğrusu acısı iyice çökmeden bitireceğim diye çok acele ettim. Normalde noodle'ı bile ben bu kadar hızlı yemiyorum biliyorsunuz videolarda. Ama acı olunca <laughs> hemen yedim çünkü çok severim biliyorsunuz. Ya diyorum ya, hazırladım ben kendimi. Hemen bitirmem lazım çünkü acısı daha çok vurunca asla yiyemem diye, perişan olurum diye. Şimdi en azından midede. Ağzımın içi fena değil. Ağzımın içini birazcık bastırabildim yoğurtla ama dudaklarımı hiçbir şekilde hissedemiyorum. Yani dudak yok. Ben kazandığıma göre sana işkence yapmaktan serbestim. O zaman madem acıya bu kadar dayanıklısın, bir tatlı kaşığı şu sostan ağzına al.
Beni öldürmek mi istiyorsun?
<laughs> Ay ceza bulmaya çalışıyorum. Cezalı olunca daha eğlenceli olmuyor mu sizce de?
<laughs> Ay başka bir şey söyle. Çay kaşığı olsun.
Çay kaşığı mı?
Hı.
Olur. Gelip çay kaşığı katırım. Böyle bu çay kaşığı kadar koyarım.
Yeter. Yeter. Ben de kızınım lan senin. <laughs> Anne kızınım senin yeter.
Aşkım. <laughs>
<laughs> Anne kızınım.
Türk dizileri gibi oldu bu.
Kızınım ben senin. Bu kadar bir çay kaşığı ister. Hadi bakalım. Dana, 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 dana.
Ben üvey evladım galiba.
<laughs> Öyle bir şey yok. Dana, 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 dana.
Ver şunu, ben yiyeceğim. <laughs> Yalnız kan kırmızısı ha.
Ay vallahi değil mi? Tam yani tam. Kan izi verilebilir ama dokunduğu yer herhalde perişan eder. Hadi bakalım sen şey yap. Belki suyu sen içersin. Dilinle böyle.
Kalp şeklinde oldu. Bak hadi vazgeç bundan.
<laughs> Aa, çok güzel, çok güzel bir kalp olmuş. Kırmızı kalp. Benim sana kalp olan kalbimi anlatıyor. <coughs> Aa, acı böyle nefes yollarımı falan açtı sizi. <laughs>
Ay benim de şu an burnum acayip açık benim.
Evet.
Ve akıyor yani. Nikis gibi bayağı. Oh. <coughs> Oh, boğazımdan. Oh.
Yoğurt yiyebilirsin.
<laughs> Şu an çok güzel şeyler söyleyebilirdim ama.
<laughs> Videoda izliyor söylemiyor. <laughs> Çünkü annesini çok seviyor. <laughs>
Ben de çünkü.
Video arkasında hava atarken iyiydi. Ben önce bitirdim abi. Hırs yaptım, ben önce bitirdim. Oh ya.
İyi be, yoğurt yiyince bir şey kalmadı.
Yoğurt değil mi? Yoğurt çok iyi geliyor ya.
İlk geçtim tamamen öyle bir yandı ki boğazım. <laughs> Ah, çok kötü.
Hala devam ediyor mu? <laughs>
Boğazım hala yanıyor biraz. Şuradan şuradan geliyor.
Ama yoğurt çok işe yarıyor yani.
Yoğurt bayağı işe yarıyor.
Hatta bu yurt dışında bu cipsten sonra birçok şey yapıyorlar ya, abur cuburlar koyuyorlar filan, dondurma. Yoğurt koyanlar var, süt koyanlar var, çilekli muzlu süt falan koyuyorlar. Bence dondurmadan da daha iyi olan şey yoğurt yani. Hatta süt bile değil ya. Süt bence tatlıya daha iyi gidiyor. Buzlu muzlu bir şey ister misin? Buzdan dondurma var. Onu koyalım mı dilin üstüne? İyi misin?
Şu an iyi.
Tamam. Bugünlük bu kadar. Ben böyle bir challenge'ı kazanacağımı gerçekten tahmin bile etmiyordum.
Ama ben yavaş yedim.
Evet, neden? Ben de onu anlamadım. Sen çok kazanacağından emindim bir kere, ondan oldu o. Çok sevindim böyle bir challenge kazandığım için. Umarım da rahatsız olmam sonrasında. Umarım keyif almışsınızdır, umarım eğlenmişsinizdir. Keyif aldıysanız eğer lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni challenge fikirleriniz olursa aşağıya yorum olarak bizlere bildirin. Aynı zamanda benim ve Mislina'nın kanallarına abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve son olarak Instagram adreslerimizden bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Çok şey oldu ya, detone değil mi? Bye bye. Böyle daha iyi. <laughs> Halbuki ses tellerimin açılması lazım. Dur bakayım. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
<laughs>